Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel haberlerle geldim öncelikle. Bir de bir temizlik yapıyorduk dedik, onun üstüne bir çekelim. Hatta şöyle söyleyeyim, temizlik yetişmedi, yarın sabah <laughs> devam edeceğiz. Salmadaki kuşların bir kısmını değiştirdim, bir kısmını farklı yere koydum falan filan derken şu anda bayağı bir değişiklik söz konusu açıkçası. Onlarla uğraşıyoruz. Buraya bazı yavruları saldım, bazılarını çektim. Birçok damızlık adayımız var çeklerden. Verilecek birçok damızlık dişimiz var. Dişi çok fazla gerçekten. Ve Rainbow takımımız yumurtladı. Satılacak takım yumurtladı yani, öyle söyleyeyim size. Ben yumurtlayacak dedim dedim. <laughs> İnanmadınız, bakın ne oldu şimdi diyormuşum. Gerçekten arkadaşlar işin şakası, ben söyledim bunlar yumurtlayacak diye. Halen daha da söylüyorum yumurtlayacak takımlarım için. Bakın yuvaya falan giriyorlar. Ben size bahsedeyim. Bunlar açık söyleyeyim yüksek meblağlı kuşlar. Öyle ucuz takım değiller. Ucuza da vermeyi düşünmüyorum. Zaten görüyorsunuz. Kalan çalışıyor. Giden de yani gittiği yere çalışarak gidiyor yani kuşlar, yani açık söyleyeyim. Bunu takımı yuvalıkla kafese falan vereceğim. Bu takım yumurtladı. Hemen göstereyim. Bakın dişinin poposuna bakın, anlarsınız zaten. Yuvadan falan çıkmıyor. Bakıcı kuş. Poposu gayet de şiş durumda. Kendini belli ediyor. Bu kuş yumurtladı. Almak isteyene bu şekilde yuvalıkla, kafesle beraber vereceğim. Yani şu an çok genç kuşlar. Dişi 22 bilezik, bakın yine yuvaya gitti. Erkekte bilezik yok. O da genç kuş, rahat olun. Hepsini ben dediğim gibi özenle seçtim. Şu anda gördüğünüz üzere de nasıl yumurtladıklarını açık açık görüyorsunuz. Yani hani öyle gizlimiz saklımız yok, şeffafız bu konuda. Buradaki dişinin poposu şişiyor. Şu an için bir şey diyemeyeceğim onunla alakalı. Ama yuvaya girmeler söz konusu yani yuvada vakit geçiriyor, kazıyor, ediyor falan ama genel anlamda dediğim gibi yani bu şu an için diğerlerinden çok fazla etkileniyor. Özellikle salmadaki kuşlarla sürekli bıç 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 karşılıklı ötüşüyorlar. Ne bileyim şu çaprazdaki kuşa falan bakıyor. Buradaki takım bakın yuvada dişisi. Hatta hemen göstereyim şuradan. Hiç yuvaya malzeme falan koymadım gördüğünüz üzere, yani hiç öyle uğraşmadım bile. Hayvan direkt kendisi giriyor. İşte kurlaşıyorlar falanlar filanlar. Yani buradaki takım için ekran fotoğrafı alıp bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel koyu renklere sahipler. Aynı şekilde buradaki takım için de öyle. Ve buradaki takım için de öyle. Bunlar yumurtalı. Yumurtlamaya da devam edeceklerdir, buna eminim. Şu an için ilk tek yumurtası var altında. Bir tane yumurta attı. Geri kalanı da devam edecektir. Umarım. <laughs> Bakalım. Umuyoruz. Belki çok ihtiyacım olursa bu takımdan veya da bu takımdan birini kendime ayırabilirim. Bunlar zaten yumurtlamak üzere. Yani muhtemelen bunu ayıracağım. Şu an için bir kuluçka bende geçirsin. Çek kuşları biliyorsunuz gönderiyorum ama bir takım çekim eksik kaldı. Ne yaptım ne ettim çıkartamadım.
Ondan da hemen bahsedeceğim size. Bildiğiniz üzere Bulut'un kızıyla albino erkeği eşledik. Çileğin eşiydi. Yumurtladı. Yatıyor şu an. Üstünde parçalı erkekle kardeşi var o kızın. Bulut'un kızı aynı şekilde. Tamam, ikinci takım. Üçüncü takım 5 numaradaki kuşlarımız. Onları da buraya aldık. Hatta bakın dişisi yumurtlamış. Şuraya yumurtayı atmış. O nerede? Erkeği bakın şu ortada. Dişi nerede? Dişi de burada. Onları salmaya attık. Yavrulardan birazcık saldık. Şimdi yavrular damızlık olarak yetişecek. Bir süre sonra bakacağız ki bunlar çiftleşmeye başlamışlar salmada. Bunları da çok yakında göreceksiniz. Buna eminim. Bu tarafa tekrardan gelelim. Dediğim gibi yani dördüncü takımda, üçüncü takım o. Dördüncü takımda nerede? Şu arkadaki oğlumla şuradaki kızım eş. Dördüncü takım bu. Beşinci takım bu oğlumla şuradaki yanındaki hemen beyaz kızım eş etti. 5 takım. Şimdi altıncı takım nerede? Şimdi altıncı takımı oluşturmam gerekiyor. Benim de böyle gözüme çarpan ekstra hani böyle renkli kuş olması gerekiyor arkadaşlar. Hani, neden altından ben rengarenk yavrular alayım ki sizlere de o yavruları verebileyim. Zaten birkaç takım gönder, 3 takım falan şu an gitti çeklerden. Elimize kuş kalmadı, ne yapacağız dedik. Belki şunu ayırabilme ihtimalim var. Bunu veya bunu, ikisinden birini. Yani bu dişide de bir şeyler söz konusu, yuvaya falan giriyor ama şu an için gayet sakin. Ha bir de bu takım var. Bu takımda da aynı şekilde yuvaya girmeler söz konusu. Şu an için ekstra bir hareketlenme yok. Nasıl yok? Erkek tüyde olduğundan kaynaklı yok. Ama ilerleyen günlerde inşallah bunlarda da bir yumurta göreceğiz. Bu arada bir çiftleşme yakaladık Rainbow'larda. Evet, düştü dişinin üzerinden ben hareket edince. Bu arada pet dükkanımız için gerçekten bayağı bir ürün getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Stoklarımız hızla tükeniyor. Suni dölleme ile ilgili olaraktan çubuklarımız geldi. İsterseniz böler gönderirim. İsterseniz böyle paket şeklinde gönderirim. Son kullanım tarihinde görüyorsunuz. 2026. Yani rahat rahat siz bir kutu da alsanız size yeter. 5 kutu da alsanız size yeter. Her türlü uygulayabilirsiniz. Nasıl uygulandığına dair videomuz da 2 tane kanalda var. İlerleyen günlerde tekrarını çekerim isterseniz, problem yok. Böyle değişik değişik videolar yapmayı düşünüyorum. Bir de size şundan bahsedeyim. Yani bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Nasıl olacak? Siz bana istediğiniz, yani merak ettiğiniz soruyu Kendinizi çekerekten gönderebilirsiniz. Hani kameranın karşısına geçip sorunuzu sorabilirsiniz. Ben de aynı şekilde cevaplayacağım. Ya da kuşunuzla beraber bir videonuzla beraber hani sorunuzu yollayabilirsiniz. Sadece kuşunuzu çekebilirsiniz kendini göstermek istemeyen. Bu şekilde ben yetişebildiğim kadarıyla videoları editleyip aynı olan soruları almayacağım ama her biri farklı bir sorunun cevabı olacak. Böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Ben şimdiden sorularınızı bekliyorum. Videolu şekilde olacak sorular. Sözel olarak değil. Siz mesela bana soruyu videolu şekilde kendinizi çekerek ya da kendinizle beraber kuşunuzu ya da sadece kuşunuzu fark etmez çekerek göndereceksiniz. Ben de size aynı şekilde videolu yanıt vereceğim. Hepsini de tek bir videoda toplayacağım. Bu şekilde sizlerle bir soru cevap etkinliği yapmış olacağız diye böyle bir şeyler var aklımda, bakalım. Bu arada bunlar maşallah var, bayağı iyi anlaşıyorlar. Çiftleşme oluyor olmuyor arası bir şey. Dişi yuvada zaten sürekli yatıyor. 32 numara yumurtladı. 31 numaradaki tek ya bir durum söz konusu, onu da ilerleyen günlerde bahsedeceğim size. Bir de en altta bir takımımız var. Bu da gitti. Şu an dişi yuvada. Bu takımımız da gitti. Yani siz bu videoyu izlerken bir ertesi günü ben bu takımı göndermiş olacağım. O yüzden hani dediğim gibi şu an için bu takımda yok <laughs> sayabilirsiniz artık. Onun da sahibi var. Diğer takımımız zaten burada olan parçalı erkekli opal dişi yeşil, su yeşili kız gitti. Yumurtalı şekilde gitti. Alan hayrını görsün. Burada bir takımım var. Bu takım rainbow veriyor. Bakın ben bu takımdan kapora bekledim. Gelmedi, tamam mı? Bu takıma. Ki öyle ben bu takımı heybeden vermem. Çünkü rainbow veriyor. Altın yumurtlayan tavuk. Şöyle. Son bir iki yumurta kaldı altında. Kaydırdım hepsini. Tekrar yumurtlar. 7 tane falan yumurtluyor. Bir iki tanesi içinde öldü. Boş çıkan bir tane mi vardı? Hatırlamıyorum. Geri kalanlar full doluydu. Bu takımı böylece veriyorum. Bilginiz olsun. Yuvalıyla, işte her şeyle, kafesiyle bu takımı da vereceğim ama yumurtalarını kaydırmak şartıyla. Çünkü elden teslim almayacak kişiler için söylüyorum. Bunlar böyle kuryeyle gitmez. Ya da otobüsle böyle gitmez. Giderse de benim yani otobüse gitse bile şöyle bir şey olur. Yatmama ihtimali var. Bunu her kuşta olduğu gibi bu kuşlarda da söz konusu. Bir de arkadaşlar şu an için yani bunların ikisini birden ben yuvalığa koyup önünü kapatıp yuvalığı da kafes içine koyup öyle göndermem gerekiyor. Yani otobüs, kurye bayağı bir tehlikeli bu konuyla ilgili de. Otobüs hadi yine bir nebze gönderilebilir mi? Yani evet, düşünülebilir. Ama dediğim gibi yani bu Biraz sıkıntılı. <laughs> Altı dolu takımı uzun yola göndermek biraz sıkıntılı. Yalan yok. Hayvanlar full yuvanın içine gidecekler. Göndermedim mi gönderdim. Yapmadım mı yaptım ama havalar biraz soğukken riskli. Yalan yok. Yani ben sırf satmak için değil, doğruyu söylüyorum. Biraz sıkıntılı. Uzun yola göndermek. Ha, derseniz ki evden alırım doğrudan gelip, sıkıntı yok. Ayarlarız. Nereye gelelim? Bakın bir şey fark ettiniz mi bilemiyorum. Kafeslerin çoğunun tavalarını çıkarttım. Birçoğu şurada kirli kirli duruyor. Onları temizleyeceğiz. Yani yarına yetişmez muhtemelen de hafta sonuna ancak denk gelir. Hafta sonuna böyle havalar ısınsın diye bekliyorum biraz. Yani oralara zaten daha takım koymuyoruz. Çıkartacağız arkadaşlar. Temizleyeceğiz onları. Yani onlar şu an beklemede. Buraya gelelim. Buradaki son yavrumuzu ayırdım. Yeme düştü. Kırıyordu yem diye biliyorum. 2 tane yumurtamız var. Yavrumuz sağ olsun bayağı bir kirletmişti yuvayı. Yumurtalar da kirlenmiş. Dişimiz yumurtlamaya devam edecek inşallah. Biraz soğudu sanki yuvadan ama. Oğlumuz şu an kutunun içinde. Onları da gösterelim. Evet, gördüğünüz üzere bebişler burada. Yeme ayırdım. Yiyenler, yemeyenler hepsi orada. O ayırdığım yavru da bu. Bu da İsmail Bey'e gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Onu da gönderdik. Şimdi diğer yavruları gösterelim de. Bu arada Rainbow'umuzda Hasan Bey hayırlı olsun. Bakayım başka var mı? Hayırlı olsun diyebileceğimiz yok. Diğer yavrular beklemedi şu an için. Buraya geldiğimde yuvalarını çıkarttım. Yuvaların içine tabiri caizse değil gerçekten etmişler. İçinde yani geceleri girip meğersem içinde uyuyormuş bunlar. Yuvaların içi full kaka. Yani temizleyemedim de zaten. Onu boş bir zamanda özel bir vakit ayıracağım o yuvalığa. Gerçekten bayağı sıkıntı. Buraya gelelim. Kızım burada 5.'yi bıraktı. Vallahi arkadaşlar son dönem kuşların yumurta takibini hiç yapamadım. 5 tane yumurta var. Dolu. Yumurtaları sıkıntı yok. Bu takım böyle ama benim kırmızı göz erkeklere ihtiyacım var. Lutino, albino olmak üzere. Yavru olur, yetişkin olur fark etmez. Bir bakacağım, bulmaya çalışacağım. Ben hani birkaç yer biliyorum. Oralarla görüşeceğim. Bakalım. Haber bekleyeceğiz onlardan. Burada bir kısım yavruyu kaydırdım bu tarafa. Bu baba bakıyor. Albino kızım bende kalacak. Şunu rainbow zannettik, değilmiş ama çok yakın renklerde şu. Burada bir tane gördüğünüz üzere Greywing'imiz var. Çok güzel yavrular verdiler. Ya ha şunu da söyleyeyim. Onu da unuttum. Bunun eşi öldü ya. Vallahi. Onu söylemeyi unuttum size. Eşi de öldü bunun. Hiç beklenmedik şekilde salmada ölü buldum. Sağlık olsun yani, ne diyeyim. Olacağı varmış. Ona bir tane farklı kız vuracağım. Aklımda var. Bu erkeğin ikna edebileceğini düşünüyorum. Buralar gördüğünüz üzere hepsi boş. Bu takımımız yumurtalı.
Şu an yumurtlamaya devam ediyor. Bu son kuluçkası. Bu kuluçkadan sonra salmaya ayıracağım, dinlenecek. Buradaki kızım bayağı güzel yavru bakıyor maşallah. Hepsi de rainbow. Allah nazarlardan saklasın. Gayet güzel büyüyor bebişler. Bir tane şu da dışarıda kalmış. Onu biraz içine koyalım. Diğer yavruların arasına girsin. Üşümesin. Buradaki takımımız Allah nazarlardan saklasın. Görüyorsunuz. Paso Rainbow. Kendime de ayıracağım. Vereceğim de. Değişik değişik. Belli olmaz. Giden gider, kalan kalır. Yani güzel yavrular var. Şu temiz kanadı kendime ayırmayı düşünüyorum. Güzel bir temiz kanat gelmiş. Beklemedeyiz bakalım. Hayırlısı Allah'tan, ne olur ne olmaz belli değil. Şu an ben de beklemedeyim. Buradakileri kaydırdım zaten. Buraya gelelim. Burası boş arkadaşlar. Bu takımın yavrularını kaydırmıştım. Şu an için tekrardan yumurtlama arifesine girdiler. Biraz böyle bir yumurtlatacağız bunları bakalım. Çok da güzel erkekli ufak bir perçem var. Bu takımı zaten kendime ayırmıştım. Yavrularını dört gözle bekliyoruz. Buradaki takımı yeni eşlemiştim. Geçenlerde söyledim diye hatırlıyorum. Dişi benim istediğim bir dişiydi. Bu dişiyi gerçekten kullanmak istiyorum ve yuvaya da giriyor. Erkek de şuradaki dişinin eşiydi. Yani bu dişiyle gittim buna vurdum, anlaşıyorlar. Dişi de yuvaya giriyor. Bu kızım yumurtladı 19 numara. Şu an dışarıda olduğuna bakmayın. Yumurtalı. <laughs> Yumurtaları burada. Bakayım. Biraz soğutmuş. Bir saniye. İlk yumurtalar da normal arkadaşlar. Soğutup sonradan yatar. Bir endişeniz olmasın. Buradaki takımımızın şu an için yuvayla ilgisi var mı yok mu inanın bilmiyorum ya. Bunlara bakmadım hiç. Hiç ilgilenemedim vallahi bunlarla. Ama şöyle söyleyeyim. 16, 20, 15, benim bir de 14, 13. Yani şu taraftaki özellikle bu bahsettiklerim şu an için göz bebeklerim. Yeni getirdiğim 20 ve 16 öncelikli olarak renk bakımından. Yoksa hani daha net bir şekilde göremedik kuşları. Ama renk bakımından benim göz bebeklerim diyebilirim. Aa, bu dişi var ya yuvaya girmiş. Oo. Kızım sen yuvanın yolunu bilir miydin ya? Hiç senin yuvayla ilgin yok, hayırdır? Kafana taş maş mı düştü, ne oldu? Hayırlısı. Bu takım yuvaya giriyor. Verilecek bilginize. Diğer takımların yanına koyacaktım, koyamadım. Yani bir kafes daha eklersem orası zaten batıyor, batacak iyice. Kafesi eksiltebildiğim kadar eksilteyim diye bakıyorum. O yüzden bunları burada tutuyorum. Yoksa vereceğim. Bilginize yani bu takımla gidecek. Bu takım bende. Erkek mavi, böyle koyu mavi, biraz daha iri. Dişi de violet. Benim kendi dişim. Altından güzel yavrular beklemekteyiz artık, hayırlısı.
Buraya baba kız eşlemesi yaptım. Annesi biliyorsunuz farklı ellerde yumurtladı. Evet, dediğim gibi yani bunların şu an için bu kız ve bu kızın annesi, erkeğimin de babası, eşi yumurtladı. Diğer erkekle beraber. Erkek bayağı tüyde, şu an çok ağır tüyde. Yani biraz destek atıyoruz buna bu konuyla ilgili. İlerleyen günlerde tüyden çıkar inşallah. Burada bu takımı eşledim ama bu dişi arkadaşlar arka taraftaki erkeğimin eşiydi. O erkeğin ne olduğunu ben size anlatacağım bir sonraki videomda. Normalde bu dişi buradaki erkeğin eşiydi. Şu an için bunlarda herhangi bir şey göremiyorum. Anlaşıyorlar ama ekstra bir şey göremedim. Eğer bir hareketlenme olmazsa kendi dişisini atacağım. Çünkü bu dişi acayip derecede kızgın. O erkek de baskındı. En kötü ne olur? Takımları bozarız. Birkaç takım bozarım. Bu erkeğe farklı dişi, yani bu erkeğe şuradaki mor dişi atarım. Oradaki erkeğe şu dişiyi atarım. Bu dişiyle de diğer erkeği devam eder. Öyle bir çaprazlama yapabiliriz. Bu takımın da yavrular mevcut şu an için, takılıyorlar böyle. Gayet güzel, bakın kursaklar dolu, çıkacak yumurtalar var. Beklemedeyiz. Nasipse inşallah <laughs> güzel olacak bunların da. Burada yumurtalar var. Bunlara yani yetmedi. Artık buradan sonra kedi kumunu acayip pahalandırmışlar. O iyi kızım yatıyor. Arkadaşlar kedi kumu acayip pahalanmış. Onu söyleyeyim. Bizim siteye de getirecektik. Getirmedim. Yani mısır granülü toz tutma gibi bir durumu söz konusu. Mısır granülü güzel toz tutuyor. Ben de kendime bir iki çuval kadar alacağım bu gidişimde. Mal gelecek bilginize. Siz bu videoyu izlerken biz mal getirmeye gideceğiz. Malzeme getireceğiz. Mal dediğime bakmayın, malzeme getireceğiz. Ürünler falan eksildi. Bayağı bir talep var çok şükür. İlginize de teşekkür ediyoruz. Hani bu taleplere karşılık olarak da haliyle bayağı bir ürün getirmek durumunun stoklar eriyor. Kür paketlerinden kür paketi seti 3 olaraktan bir paket sunduk bilginize. Şu an onu kullanıyorum ben de. Bu dişim zaten tek yuvaya girmiyor. Burada bir yumurtlama durumu söz konusu. Biliyorsunuzdur herhalde, onu söylemişimdir. 3 yumurta oldu. Bakın çoğuna mısır granülüne geçtim. Tabanda da güzel. Yani kötü durmuyor. Mısır granülü ben senelerce kullandım. Yukarıda evin içinde sıkıntı oluyordu. Çok döküyorlardı. O yüzden kullanmıyordum ama üretimhanede gerçekten işe yarıyor diyebilirim. Mısır granülüne geçeceğim muhtemelen. Burada da birazcık Master Chips var. Bu kızımla oğlumla çiftleşiyorlar. Çiftleşmeye çalışıyorlar daha doğrusu. Yani yakında inşallah kendilerini belli edecekler. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bu satılacak takımlarımızdan rainbow'larımız yumurtladı.
Darısı diğerlerinin başına ki muhtemelen olacak çünkü bakın büyük büyük dışkılar geliyor. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu takımlarımızı da almak isteyenler olursa ben söylüyorum her zaman söylediğim gibi. Değerli takımlar hiçbir zaman ucuz olmaz. Hakkını verecek takımlar, emin olabilirsiniz buna. Çok da bakıcı kuşlar. Hani alır da almak isteyen olursa değerleri 1000 lira üzeri bilginize. Bunlar için benimle iletişime Ay Yıldız Üretim hesabından, Instagram hesabından iletişime geçebilirsiniz. Ay Yıldız Pet Dükkan'dan da ürünler için sipariş oluşturabilirsiniz. Kalamar kemiği ve daldarıyı kiloluk almak isteyenler için stoklarımıza yarın giriyor. Yani siz bu videoyu izlerken stoklarımızda daldarı ve kalamar kemiği. Onlardan da almak isteyen olursa bana Instagram'dan yazsın. Ay Yıldız Pet Dükkan hesabından Instagram'dan yazsın arkadaşlar. Çünkü Ay Yıldız Pet Dükkan'da artık şey var, hani belli bir kota var. Desiye göre ayarlama yapıyoruz. Bizim kendi anlaşmamız da var. İkisinin arasında dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Kargo firmasıyla görüşeceğim. Yarın biraz olsun düşürmeye çalışacağım. Yani 3 ila 5 lira arasında ancak düşer kargo fiyatı. Şu an fix 25 lira. Taş çatlasını düşürebileceğim 20 lira. Biliyorum, bunu bilerek gidiyorum ama belki düşmeyecek bile, bilginize. Onu ayarlamaya çalışacağız. Haberiniz olsun. İnşallah hakkından gelebiliriz. Çünkü kargo firmaları ciddi manada acımasız. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.